Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Bekir Zafer Cazgır. Bugün size vitesli bisikletimi anlatacağım. Bu 6,
Evet.
bu da 3, bu 6 vites, bu da 3.
Bakayım. Toplam kaç vites oluyor bisiklet?
Toplam 18 oluyor.
18 vites.
Evet. Ve şurada bir tane ayağı var.
Peki. Bakayım.
Özellikle şuradan vurmalısınız ki açılsın.
Kaç inç jantlar?
20
20 inç. Sana büyük gelmiyor değil mi bu bisiklet?
gelmiyor.
Sen her şeyi kullanabiliyorsun.
Ve koltuğu da böyle oynayabiliyor. Ama çok zor oynatıyorum ben.
Tamam. Tamam. Peki vitesi düşürdüğün zaman ve yükselttiğin zaman ne oluyor? Ne değişiyor?
Vitesi yükselttiğin zaman pedal yavaş bisiklet pedalı hızlı çeviriyorsun ama bisiklet yavaş gidiyor.
Evet. Tam tersi olduğunda
Tam tersi olduğunda böyle pedalı çok ağır çeviriyorsun ama bisiklet çok hızlı gidiyor. Şurada da şöyle geceleri parlaması için
reflektör.
reflektör var.
Tamam, çok güzel.
Şurada da pedallar. Ben size göstereyim.
Göster. Neyi göstereceksin? Nasıl kullanıldığını mı?
Evet.
Tamam, göster.
Şu an ağırda 4.
Bakayım.
Bakın 4'te.
Tamam.
Şimdi
Ayağa kaldırdık.
başlıyoruz kullanmaya.
Başlayalım.
Bakın şu an bu ağır. Bakın bu ağır. Bu ağırdı. Şimdi size yavaş. Ay. Şimdi size tam tersini göstereceğim.
Tamam. Vitesi ne zaman değiştirmen gerekiyor?
Vitesi tam böyle pedalı çevirirken değiştirmen gerekiyor.
Evet. Evet, doğru. Tamam. Şimdi bize vitesi yükselttiğin zaman ne oluyor onu göster.
Önce bir yükselteyim şöyle. Tamam, şimdi biri alacağım. Birçok şey ya.
Şimdi pedalı
Neyse iki de tam tersi.
tamam. Tamam. Şimdi pedalı çok çeviriyorsun ama bisiklet yavaş gidiyor galiba. Yani daha yumuşak.
Öbürü hızlı gidiyordu. Bu şimdi yavaş gidiyor. Ben normalde 2'de kullanıyorum. Hep bu bisikleti.
Peki frenler hangisi ön hangisi arka? Onları da göster bize.
Bu ön, bu arka.
Güzel mi? Sevdin mi bisikletini?
Çok güzel, çok sevdim.
İyi, o zaman bir tur daha at.
Tamam, bir tur daha atayım. Ama 2'de yine.
Nasıl istiyorsan, hangisi hoşuna gidiyorsa.
6'yı alacağım, 6. Şimdi 6'yı aldım.
Tamam.
6'da tutacağım.
Tamam.
Bay bay hepinize. Kanalıma like tuşuna basmayı unutmayın.
Abone de olsunlar mı?
Evet, abone de olun.
Peki, sana iyi sürüşler.
Teşekkürler.
Görüşürüz. Bir el salla.
Görüşürüz.
Bay bay.